İyi akşamlar sevgili izleyiciler. Analiz programına hoş geldiniz. Bugün on üç Kasım iki bin yirmi dört. Bundan tam altmış dört yıl önce, yani on üç Kasım bin dokuz yüz altmışta Rojava Kürdistan'ın Amudi kentinde Kürt çocukları sinema götürülmüştü. Orada devlet güçleri tarafından sinemada bir yangın çıkarıldı ve iki yüz seksen üç Kürt çocuğu burada yaşamını yitirdi. Bu akşam programa başlarken çocuklarımızı bir kez daha sevgiyle, saygıyla, minnetle anarak başlamak istiyoruz. Bu katliamı gerçekleştirenler lanetliyoruz. Sevgili izleyiciler, biliyorsunuz Mardin Büyükşehir, Batman ve Halfeti e, belediyeleri işgal edildi, kayyum atandı. Ancak bu işgale karşı on gündür amansız bir direniş de devam ediyor. Halk, halk irade gaspına karşı kesintisiz bir direniş içerisinde. A K P M H P iktidarı bir taraftan Kürt sorunu çözümü için bir süreç varmış gibi bir algı yaratıyor, tuzaklar kuruyor ve diğer taraftan bildiğiniz gibi bu algı operasyonuna birlikte saldırılar yapıyor. İşte insanları gözaltına alıyor, belediyeleri işgal ediyor ve öte yandan Kuzeydoğu Suriye'ye karşı yeni bir işgal hareketi gündeme getiriyor. Ancak tabii bir de şu da var, bu son dönemde, bu son günlerde iktidar yöneticileri, bazı muhalefet, sözde muhalefet liderleri Kürtlerin değerlerine, özellikle Şeyh Said ve Seyit Rıza'ya hakaret varan ırkçı bir nefret dili kullanıyorlar. Ancak bunların bu çırpınışları nafile, çünkü halkımız iradesine sahip çıkıyor, değerlerine sahip çıkıyor. Bugün de Hakların Eşitlik ve Demokrasi Partisi, DEM Parti, Yerel Yönetimler Kurulu sözümüz bitmedi, şiddeti birlikte durduracağız adı şiarı altında yeni bir kampanya, bir yıllık sürecek bir kampanya başlattı. başlattı. Diğer yandan Êlih, yani Batman on yedi Kasım'da Büyük Demokrasi ve Özgürlük mitingine hazırlanıyor. Şimdi DEM Parti Êlih Milletvekili Zeynep Oduncu bizimle birlikte. Yayınımıza hoş geldiniz, iyi akşamlar.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Evet, ilk önce bir e, birkaç gündür tabii bunu konuşuyoruz. Yani bu irade gaspı, kayyum ne ifade ediyor? Halk, insanlar bunu nasıl algılıyor? Yani bunu sıradan bir binaya, bir belediye el koymak olarak mı algılıyor? Yoksa kendilerine karşı yapılmış, onların kendi kendini yönetmeye, kendi değerine karşı yapılmış bir saldırı olarak mı algılıyorlar?
Ee, ilk önce ben de e, Amuda'da e, katledilen çocuklarımızı saygıyla, minnetle anıyorum. Ee, evet, yani şunu şu şekilde söyleyebiliriz. Halk e, kayyumları, e, ilk atanan kayyumları da, bugün atanan kayyumlara da tepkileri e, aynı minvalde devam ediyor. Çünkü Batman'da üç dönemdir kayyum atanıyor. Tabii diğer şehirlerimizde olduğu gibi.
Batman halkı, e, geçen dönem, yani iki bin on dokuzda kayyum atandıktan sonra, e, kayyum tarafından yönetiliyordu. Şu anki mevcut vali tarafından yönetiliyordu. Ve kayyumlara karşı en büyük ifade şeklini zaten, e, otuz bir Mart seçimlerinde, e, gerçekten de çok güzel vermişlerdi. Yani binlerin sokağa döküldüğü, Türkiye genelinde en yüksek oy oranıyla aldığımız şehirlerden bir tanesi Batman. E, kayyumları, e, halk tabii ki bir belediyeye, bir binayı, e, alan ya da orada kendini var eden bir biçimde tabii ki, e, tasvir etmiyor. Yani kayyumların bugün, e, e, sosyal anlamda, kültürel anlamda, e, her anlamda bir kıyım olduğunun farkında ve bilincinde. Ve buna yaklaşımları da bu şekilde. Dediğim gibi bu yaklaşımı bilen, okuyan bir tarafta duran halk zaten seçimlerde bunun cevabını, e, çok net bir şekilde vermişti. Yani kayyumları tanımadıklarını ve kendilerinin yaptıkları her şeyin sadece, e, göz boyama üzerinden olduğunu, e, söylemişlerdi. Çünkü bir taraftan halka hizmet ettiğini söyleyip bir taraftan da halkın değerleriyle, e, oynayan bir irade gaspı vardı ortada. Ve Batman bunda açık bir şekilde, e, yaşayarak gördüğü bir noktadaydı. Yani mevcut vali ve kay-, e, kayyum olan şahıs bir önceki dönemde de Batman'da, e, kayyumdu ve hani Kürt dilinin ortadan kaldırılması için en önemlisi olan hani Kürt dilinin ortadan kaldırılması için bile beş senelik zaman zarfında, yani dört senelik zaman zarfında iki bin on dokuzdan bu yana kayyum olarak atandıktan sonra, e, kültürel anlamda, e, e, şey, e, sanatsal anlamda bütün, e, ta-, şeyleri kaldırmışlardı zaten. Hani kadın, e, kadın çalışmalarını baltalayan bir yerde, yok eden bir yerde, dilini yasaklayan, dilini ötekileştiren bir taraftan bakmışlardı. O yüzden halk şunu çok iyi biliyordu zaten. Bu kayyumlar sadece bir binanın içerisine atanmadı. Halkın birebir kendi iradesine atandığını, kendi kültürüne, kendi diline atandığının çok farkında ve bilincindeydiler.
Evet. Evet. Şimdi tabii on gündür bir direniş var Batman'da, Mardin'de ve Halfeti'de. Ama Batman bunun merkezi gibi görünüyor. Ee, bu on günü nasıl değerlendirirsiniz? Ne olup bitti Batman'da? Halkın direnişi ne noktadadır?
Eee, şunu, eee, çok, eee, ş-, eee, söylerken gerçekten halkla gurur duyan bir noktadayım. Eee, gerçekten halk kendi üstüne düşen görevi, eee, en içten şekilde yapan, eee, bir noktada. Eee, kayyumun ilk atandığı saatlerde bunun haberini alan tüm halk, eee, sokağa döküldü. Genç, çocuk, kadın, yaşlı yani demeden herkes sokağa düş-, e, döküldü. E, ve hani kayyumları tanımadıklarını, bu kayyumların, e, kendilerinin, e, Kendilerini hani bir irade gaspı, kimliklerini tanımayan, kimliklerini yok sayan, e, bir noktada olduğunu görerek e, dediğim gibi yediden yetmişe herkes Batman'da sokağa döküldü. Evet, siz de takip ediyorsunuz basın olarak. on gündür de e, gerçekten hem mahallelerde hem belediyenin önünde, tabii belediyenin önüne tabii gidemiyoruz. E, bir iki yüz üç yüz metre ötesindeyiz. Çünkü bildiğiniz abluka altına alınmış, binlerce askerle korunan, polisle, askerle ablukada olan e, ve üzerine bir de helikopterle halkı taciz eden e, bir e, şey içerisindeler.
Yani şehrin üstünde helikopterler mi dolaşıyor Batman'da?
E, bu da halkı... Evet, evet. Ma, evet, helikopter dolaşıyor. E, yukarıdan da işte biz bunu neden yaptıklarını söylediğimiz zaman da şey diyorlar, işte biz güvenlik için yapıyoruz. Bunun dedim güvenlikle hiçbir alakası yok. E, yukarıdan e, tespitler yaptıklarını söylüyorlar. E, ve şunu da e, söyledik, ha, e, helikopterden mahallelere biber gazı atılıyor. Hani direnişin olduğu mahallelere helikopterden biber gazı atılıyor. Halkın direnişini kırmaya çalışıyorlar. Ve e, bu şekilde hem gerçekten e, ekonomiyi de baltalayan bir yerde. Yani düşünün ki bir belediyenin etrafında e, yüzlerce, e, binlerce asker, polis, e, özel helikopter, zırhlı araçlar, e, tamamen halkın parasıyla halka zulüm eden bir noktadalar.
Peki, peki esnaf bundan nasıl etkileniyor? Yani yani normal işinde gücünde olan insanlar bu olağanüstü durumdan, işte belediyenin yüzlerce binlerce asker tarafından işgal edilmesinden veya işte helikopterden gaz sıkılmasından nasıl etkileniyor?
E, tabii ki hani halk, e, şey esnaf şunu söyleyebiliriz. E, halk, e, esnaf şunu söylüyor. Yani halk boyutuyla esnaf boyutuyla şunu söylüyorlar. Ortada gerçekten bir irade gaspı var. E, kayyumun atandığı şehirlerde zaten hani şu an hani bir savaş, yani sadece şehir olarak düşünmeyelim. Şu an Türkiye genelinde e, Kürdistan'da hani kayyumlarla birlikte zaten hani bir savaş konsepti e, yıllardır, on yıllardır sürüyor yani Kürdistan'da. Ve zaten ekonomilerinin battığı bir noktada esnaf. Zaten e, ekonomiyi getirdikleri hani bu savaşa yatırımdan kaynaklı e, Kürt e, Kürt sorunundaki çözümsüzlük politikaları zaten ekonomiyi e, batırmış bir durumda. Mevcut durumda da zaten hani e, esnaf şunu söylüyor. E, biz bu direnişte destek olmazsak, hani biz e, ses çıkartmazsak, biz zaten kepenk kapatacak durumdayken gerçekten de kepenk kapatmış durumda olacağız.
Evet.
Yani kepenkleri zaten kapatacağız ve maalesef belediyenin e, çevresinde olan esnaf da şu anda çok daha fazla zarar görüyor. Çünkü halkın oraya giriş çıkışları yasak, e, alışveriş yapmada sıkıntı yaşıyorlar. E, yani bu anlamda zaten e, kepenk, e, kepenk kapatacak durumda olan halk E, bununla birlikte iki üç katı, e, zarar görüyor. Öyle söyleyebiliriz.
Evet, tabii.
Ama tabii de şunu söyle, eklemek gerekiyor.
Evet. Buyurun.
E, esnaf, e, şunu söylüyor. Yani diyor ki bu direnişin devam etmesi gerekiyor. E, çünkü bu şekilde Kürt halkını tanımayan bir anlayış, üç dönemdir kayyumların atandığı, e, kentlerdeki yaşam zaten bir yaşam değildir.
Evet.
İrademizi tanımayan bir anlayışın artık bu şehirlerden gitmesi gerekiyor.
Evet, tabii eş başkan Sayın Tuncer Bakırhan yaptığı bir konuşma üzerinden hem Devlet Bahçeli hem de diğer bir takım e, işte faşist milliyetçi parti liderleri iktidarın ortağı e, Şeyh Said'i, Seyit Rıza'yı hedef alan çok çirkin bir dil kullanıyorlar. Bu e, halktan nasıl karşılanıyor? Bu ırkçı değil, bu hakaretvari değil. Halkımız nasıl bunu karşılıyor?
Ee, bu zaten ilk yaptıkları bir şey değil. Daha öncesinde de aha, e, Kürt halkının değerlerine saygı göstermeyen, dil uzatan, ötekileştiren, e, bir dili zaten kullanıyorlardı. E, şu anda da hani daha pik seviyeye gelmiş bir durumda ve hala aynı, e, uslubu ve tarzı devam ettiriyorlar. E, halk şunu görüyor zaten. E, onların bu üsluplarını, bu tarzlarını sahiplenerek gösteriyorlar. Kendi atalarına saygılarını, e, yani Kürt halkının, e, tarihine, atalarına saygısı olmayan birilerinin, e, bugün, e, bir yerden, e, barış eli dedikleri, işte el uzattıklarını çok samimi bulmadıklarını, samimi görmediklerini zaten söylüyorlar. Bir yerden hani işte biz barış için el uzattık diyorlar. E, bir yerden de halkın seçtik, seçtiği iradeleri yok sayıyorlar. Sonra bu insanların tarihinde, e, kendilerine, e, büyük anlam atfettikleri, e, Şeyh Said gibi, e, Seyit Rıza gibi değerlerine dil uzatıp, ötekileştirip ya da yok saymaya çalışan bir noktada duruyorlar. Halk tabii ki onların bu hem kültürel soykırımına karşı hem bu irade gaspına karşı, e, gerçekten büyük, e, tepkiler veriyorlar. Artık bunun kabul edilemez bir şey olduğunu, e, dile getiriyorlar.
Evet. Tabii on yedi Kasım'da Batman'da, Êlih'te büyük bir özgürlük ve demokrasi mitingi düzenlenecek. Birkaç gün var, geri sayım başladı. Nasıl bir miting bekliyorsunuz? Nasıl bir katılım olacak? Neler öne çıkacak burada?
Tabii bu demokrasi ve özgürlük mitingi olacak. Ee, biz on gündür Batman'da, e, sokak sokak, mahalle mahalle çalışmalarımızı yürütüyoruz ki bu noktada, e, dediğim gibi halkın zaten, e, sahiplenen bir duruşu var. E, hem kayyumlar noktasında hem İmralı tecriti noktasında, e, çözümün artık, e, oluşması için çözümün artık, e, gerekli ve, e, olma, e, olması noktasında zaten sözlerini söylüyorlar. E, Bu anlamda da miting şu anda bir halk, halkın bile canla başla çalıştığı, bir örgütlenmenin olduğu, bu mitinge büyük bir anlam yüklendiği, hem İmralı kapılarının bu tecrit noktasında tecritin kaldırılması, İmralı'nın kapılarının açılması, Kürt sorunundaki çözümsüzlüğün artık son bulması için e, mitingin çok coşkulu geçeceğini, e, alanlardan artık bu savaşın bitmesi, tecritin kırılması için, e, kayyum rejiminin son bulması için, halk iradesinin artık ipotek altına alınmaması için e, hem Batman halkının, yani on gündür sokakta olan, e, sesini yükselten hem Batman halkının o gün orada olacağını e, ve çevre illerden, çünkü bölge mitingi olacak, çevre illerden de katılımın olacağı e, büyük bir miting olacağını e, e, ola, e, olacağına inanıyorum.
Yani çevre iller dediniz, yakın iller mi yoksa bütün bir Kürdistan mı geliyor şeye Batman'a?
E, yok, yakın iller, e, öyle bir çalışmayı yaptık. Yakın illerden katılım olacak. E, bölge mitingi olarak düzen, e, düzenleyeceğiz. E, hem Batman halkı hem de irade e, gasp edilen belediyelerimizin de geleceği e, bir e, miting olacak.
Teşekkürler Zeynep Oduncu, DEM Parti Êlih Milletvekili. Programa katıldınız, görüşlerinizi bizimle paylaştınız. Size kolay gelsin, başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.